Fox ekranlarında yeni olan Kusursuz Kiracı inanılmaz konusuyla izleyicilerinin dikkatini daha fazla çekmeyi başarıyor. Ama özellikle merak edilen konu dizinin başrolleri oldu. Yeni dizimiz Kusursuz Kiracı'nın başrolünde iki bin on üçten beri ekranlardan tanınan Dilan Çiçek Deniz oynamaktadır. En son Alev Alev dizisinde oyunculuk performansı sergileyen ünlü oyuncu bu dizide Mona Ünkap karakterini oynamaktadır. Gelelim ikinci başrolümüze. Survivor'da finalist olduktan sonra oyunculuğa başlayan ve büyük bir başarı sağlayan Serkay Tütüncü, Kusursuz Kiracı dizisinin başrolünde yer alıyor. En son Masumiyet dizisine başrol oynayan Serkay Tütüncü, dizide Yakup Ortaç karakterini canlandırmaktadır. Şimdi ise gelelim üçüncü ve son başrolümüz olan oyuncumuza. Yaprak Dökümü, Umutsuz Ev Kadınları gibi dizilerde başarılı oyunculuk performansı sergileyen Bennu Yıldırımlar başroldeki diğer bir isim. Bennu Yıldırımlar ise Madame Ula karakterini oynamaktadır. Bakalım yeni dizimiz konularıyla izleyicilerine neler yaşatacak. DiziHome'u takipte kalın, en yeni haberleri kaçırmayın.